Tabii bazı durumlarda emzirme veya anne sütünün maalesef verilmemesi gerekiyor. Mesela annede olan bazı enfeksiyonlar, AIDS varsa, aktif tedavi edilmemiş brusellası varsa, madde bağımlısıysa ve maddeyi de aktif olarak kullanıyorsa kesinlikle emzirmemesi gerekir. Tabii tüberküloz durumunda eğer iki hafta kadar ilaç kullandıysa emzirebilir. Bunun yanında meme başında uçuk varsa, herpes enfeksiyonu diyoruz, o zaman kesinlikle emzirilmemelidir o memeden. Sağlam memeden süt sağlarak bebeğe verilebilir. İşte e, emzirmenin yasak olduğu bu durumlarda ikinci alternatifimiz tabii ki formül mamadır ve bu kullanılmalıdır. Tüm müdahalelere rağmen bebeğin aşırı kilo kaybı varsa, aşırı sarardıysa, işte kan şekeri düşük seyrediyorsa yine doktor tarafından değerlendirilerek mama başlanmalıdır. Mama kesinlikle doktor tarafından başlanılmalı ve ilaç gibi davranılmalıdır. Özellikle belirtmek istiyorum ki mamanın doktor tarafından başlanılması gerekir.